Hazır mısınız lan amcıklar? Bugün Postal 2'nin 3. bölümüyle sizlerle beraberiz. Terbiyesiz Timsah'la yeni bir Postal 2 videosuyla sizlerle beraberim. Videoya geçmeden önce beyler, YouTube'a yeni gelen güncellemeden biraz bahsedeyim. Terbiyesiz Timsah 3.0 güncellemesi. Like artı yorum at, abone ol, bildirimleri tüm yap. Bunları yaparsanız beyler, sevdiğiniz, hoşlandığınız kız en az 5 gün içerisinde geri dönecek. Ve aynı zamanda bunu birkaç kişi yapmış bu arada, gerçekten olmuş yani. Bana Instagram'dan DM attılar. Dediler ki işte gerçekten oldu falan dediler. Bu ritüel sayesinde siz de kız tavlayabilirsiniz beyler. Hoşlandığınız kız da en az 3 gün içerisinde dönüyor zaten, artık bunu bilmeyen yoktur. Ve bunu bana Instagram'dan yazdılar. Abi oldu, çok teşekkür ederim. Terbiyesiz Timsah çok teşekkür ederim, oldu falan dediler. O yüzden yani kesinlikle yapmanızı öneririm. Bir de bir arkadaş vardı sürekli Postal 2 çek, Postal 2 çek. Amına koyayım al çekiyoruz lan. Ananı sikeyim ben senin ya. Neyse şimdi beni bu manyak oyuna soktun yine. Şimdi en son bu orospu çocukları amına koyayım kütüphaneyi yakmışlardı. Bize sen sağ ben selamet diyerek buradan çıkmıştık hatırlarsanız. Bir de şu orospu çocuğu kitabı bırakmıştık. Amına koyayım sen git bir güzel kitabı bırak oraya. Ondan sonra amına koyayım kütüphane yansın gitsin değil mi? Biz bu görevi boşuna mı yaptık şimdi? Amına koyayım o görevde ben 3 defa öldüm lan. Orospu çocukları. İpnenin evladı. Memleketi soydun. Amına koyayım. Oğlum bu kim lan? Heykelini dikmişler bu orospu çocuğunun buraya. Neyse. Şimdi beyler yeni bir görev var. Yine anasını sikeyim yeni bir görev daha var. Gary'nin kitabını alacağız galiba. Ben az önce okudum da videodan önce. Abi de şunda ekstra görevler var. Şu karı galiba bize göğüslerini gösterecek. Oo, anasını sikerim senin ha. Şimdi bir de günahlarımızdan kurtulacağız. Şimdi buradan bir an önce uzaklaşalım artık. Sigara dumanına bak amına koyayım, PNG gibi. Orospu çocuğu bak sikerim ben lan senin ha. Sigara içip durma. Ha polis de şurada. Şu polislerden ne çektim ben ya? Amına koydum bu çocuğu. Düzgün yürü lan. Yarak kafalı. No hayırdır lan sana? Oğlum sen önüne bak lan. Sikerim götünü ha. Gel lan şuraya. Amına koydum malı seni. Sen mal mısın oğlum? Oğlum bak sikerim ben ana. Amına kodumun çocuğu ha. Aman kime yavrum.
Şimdi beyler polisler gelecek büyük ihtimalle şurada. Amına koyayım, oraya gitmeyecektim ben. Ya senin ben ananı sikeyim ya. Ya oğlum dakika bir gol bir orospu çocukluğuna başladı polisler ya. Oğlum bunlar ne? Abi dur şunu bir izleyeceğim ya. Oğlum bir siktir git, şunu izliyorum ya. Polis bak. Bak götü... Ya ananın götünü sikeyim senin ya. Bak o ananın götünü sikeyim ya. Bir dur lan. Bu çocuğu niye kovalıyorsun lan? Mamsın oğlum sen. Ya senin ben götünü sikeyim, bir gitsene ya amına kodumun çocuğu. Gitsene amına koyayım. Dakika bir gol bir oyuna daha yeni girdik ya. Oğlum şunu izleyeceğim, şunu şunu. Anasını siktim çocuğu. Ne oluyor burada? Abi şu orospu çocuğu polis alın, ben götünü sikeceğim yoksa bu orospu. Amına siktim özürlüsü, gitsene. Abi ben bu adamı öldüreceğim yoksa ya. Bak alın bunu, vallahi öldüreceğim ben bunu yoksa ya. Abi gitsene. Abi ne oluyor, şunu izleyeceğim, bir gelmesin polisler, ne olur lan? Ne oluyor abi burada? Sen ne yapıyorsun? Tipini siktiğim. Ne yapıyorsun lan, alkış malkış tutuyorsun? Amına kodumun malı seni. Zıplıyor bir de amına koyayım. Sikerim götünü ha. Dur dur dur, gel kucağıma zıpla gel. Oo bebeğim. Oo bebeğim. Zıpla zıpla devam et, dur dur. Oh, oo zıpla zıpla zıpla. Oo bebeğim, zıpla zıpla zıpla. Oo etekli varmış, bir dakika dur. Hanımefendi şöyle bir gelir misin? Zıpla zıpla. Zıplasana orospu çocuğu, ben gelince niye durdun? Ben senin götünü sikeyim ya. Neyse beyler artık gidelim buradan. Görevleri yapmaya başlayalım. Bir dakika, M'de değil mi tuş? Bir dakika. Kitabı alacağız, geriye gidelim. Orospu çocuğu gerinin yanına gideceğim şimdi. Şuradan gidelim. Siz de adam akıllı durun ha. Bu ne yapıyor oğlum? Ha bu bizim adamdı değil mi öldürdüğümüz? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Biri ambulans çağırsın diyor birisi. Sikerim bak götüne ha. Ne haber lan? Amını siktim özürlüsü. Ne haber lan? Sen sikerim ben ana. Adam akıllı dur ha, havalara girme içerim benim yanıma. Oo ev soyma keyfi. Bakayım biri var mı burada?
I feel better already.
Oo medik alırız kardeş. O polis var, bir dakika lan. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. O polisin eviymiş amına koyayım. Kaç, topuk topuk topuk. Topukçu Celal. Durun beyler, kafasını karıştırmaya çalışacağım. Gir abi buraya. Kapat burayı.
Dur tamam. Ne yapıyorsun lan? Hoppa! Orospu çocuğu bunlar benim. Senin hakkın mı zannettin lan yarak kafalı? Aç lan şu kapıyı. Oo, araba da var. Güzel tamam. Beyler şurada biraz saklanacağım, polisler gitsin çünkü bu yarak kafalı polisler beni deli ediyor bu oyunda. Annelerini sikeceğim bir gün o olacak, onu istiyorlar yani. İlla gel beni sik diyor yani. O yüzden biraz duracağız burada beyler. Bekleyin bakayım. Hoppa hop. Yoink. Böyle bakarsın. Yoink. Oğlum bug'a girdim.
Fuck you.
Fuck you, sikerim ha. Adam ol. Orospu çocuğu bakta kaldı. Amına siktim malı. Ne yapacaksın lan şimdi? Anasını sikeyim, bug'a gitti. Ya abi of ya. Dursana orospu çocuğu. Ya senin ben ananı sikeyim ya. Beyler benim bundan kaçmam lazım. Oo, burada daha çok polis var. FBI bu da bu amına kodumun çocuğu. Bak nasıl tavladım karıyı, hemen peşinden geliyor gördün mü? Ya siktir lan. Abi burada köpek vardı. Köpek şunu siksin artık ya. Dur bir. Oğlum. Oğlum bana değil, bana değil. Bana değil oğlum, bana değil.
My nads.
Orospu çocuğu ya köpek. Oğlum bak öldürmek istemiyorum seni. Abi köpek.
Fuck you.
Bir dakika beyler, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Al köpek bey bisküvisi al. Anasını siktiğimin çocuğu, yesene şunu.
I wonder if he'll say that Willis thing.
Ya bu nasıl bir tik?
I'll ask.
Ay midem bulandı amına, kapat lan.
I wonder if he'll say that Willis.
Beyler bu köpek bak, köpek bile bizi kovalıyor, ben kafayı yiyeceğim şimdi ama ya. Abi herkes manyak bu oyunda ya. Ben gidiyorum oğlum. Beyler bir dakika, şu taraftan gideceğim yoksa polisler bizim peşimizden gelecek. Ben yoksa anasını sikeceğim bu polislerin. O olacak sonunda. En iyisi başka bir yerden gidelim ya da bir yere saklanalım. Şuraya çömelim bakayım. Götüm götüm ben. Evet beyler polisler gitti. Bu arada bu 3. bölümü çok çekmemi isteyen bir arkadaş vardı. Ona da buradan selam olsun tekrardan. Instagram'dan sürekli yazıyordu. Oo, uf, ne güzel götü var ya. Siksem mi şunu acaba? Gidelim. Ya şu marketin de Allah belasını versin. Orada bir tane adam vardı, en son gebertmiştim ben oyunda. E bu orospu çocuğunun yeri bankanın oradaymış. Ya amına koyayım, nereye geldik lan? Bu ne oğlum? O otopark var burada, dur oraya gireceğim de. Bu ne oğlum böyle?
Look out!
Dikkat etme. Bak sikerim belanı ha. Adam ol. Orospu çocuğu.
Bir de bana diyor amına koyayım. Kendisi Bunlar kim? Lan dur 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 tamam dur dur. Orospu çocuğu dursana. Lan polis polis. Polis saldırıyor polis. Sıksana orospu çocuğu ben. Silah. Ha Köksal baba sık lan. Tamam dur. Amına koyarım ha ben gidiyorum oğlum. 6 kere sikilmiş demek bu. 6 kere sikilmiş o yüzden 6 şey geliyor. 6 işareti var. Dur bir tane şey yiyeceğim lan şu. Corner burger yiyeceğim. Tamam. Oo çikolata çikolata. Ne yapıyorsun çikolata? Gel bir konuşalım. Götün çok iyiymiş. Gel gel. Bebeğim. Bebeğimsin. Geri mi? Bu geri mi? Ya senin ben tipini sikeyim geri ya. Tamam geldik abi. Nerede bu orospu çocuğu geri? Ben bir gerinin bir yanına gideyim ondan annesini sikme... Anasının götünden sikmezsem neyim lan? Geri ben senin tipini sikeyim ya. Neredesin amına koyayım? Oo, fena kızlar yok ama ha. Sus lan.
Look out.
Polis de var abi. Ya tam geri nerede abi? Altta mı? Abi yarrağı yedik yine sıra bekleyeceğiz. Abi beni mi buluyor bu oyunlar ya? Vallahi yine sıra bekleyeceğiz abi ya. Nasıl iniyoruz? Böyle inemiyoruz. Lan kes.
Ugh, idiot.
Oo, oh yeah. Oo, tamam. Güzel göt. Etkilendi galiba beyler, bak bana bakıyor. İlk ne yapıyoruz? Ha kıyafet mağazası var. Sikerim ha sus.
Sup?
Oğlum şey satıyorlar lan.
Sup?
Amına koyayım mağazada çelik yelek mi satılır? Amına koyayım psychoları. Abi nasıl ineceğiz? Şuradan mı? Oo hanımefendi. Leopar desenli eteğinize bayıldım. İçini görmek istiyorum biraz. Götü boklu geriye bak amına koyayım. Kocaman Central Park yapmış. Closet for renovation. Bu diyor ki diyor closet diyor. Renovation diyor. Oğlum bu ne? Hayırdır? Orospunun çocuğu. Dur, polisse kapatacağım. Ha bu ay ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ananı sikeyim bu vuruyor oğlum, bunu vursana. Oğlum ben kaçarım, böyle işe sokarım ha. Geri neredesin oğlum? Orospu çocuğu geri. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı lan.
Close enough.
Orospu çocuğu geri seni ya.
Ah ne olacak şimdi?
Get the fuck on the ground, asshole!
<laughs> Lanet orası. Göt deliği diyor.
This is the police. Send out the former child actor. We have a warrant for his arrest.
Go back to the donut convention. I ain't going nowhere.
We're serious. Send Gary out now and nobody gets hurt.
Lieutenant Grossman tried to warn us.
I'm not going to the joint.
Lan nereye gidiyorsun orospu çocuğu geri? E bunun adamları hiçbir şey yapmıyor ama. Vallahi beyler ben karışmam, sikerim ha bu polisleri falan şimdi. E siktir git aman abim ya. Oğlum gitsene, bana niye şey yapıyorsun? Sen mal mısın oğlum ya? Ya ben senin götünü sikeyim ya. Sen beni niye kovalıyorsun? Başka adam mı yok bu oyunda ya? Abi kafayı yiyeceğim ben bu oyunda. Sıkmaya başlıyor ya. Lan geri. Bak bana da sıkıyorlar. O bomba atıyor amına koyduğumun gerisine bak sen. Abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Beni vurmayın da. Abi arada kaynayacağız biz, gidelim en iyisi. Görev bitti mi? Bir dakika, görev bitti değil mi? Tamam, Gary'nin kitabını aldık, ben gidiyorum artık oğlum. Tamam, benlik bir şey kalmadı. Sen ne yapıyorsun orospu çocuğu? Orada bir çatışma var, görmüyor musun? İnsan bir kaçar. Arka kapından çıkabilir miyim lan yarak kafalı? Oo ne saklıyorsun lan? Ne saklıyorsun lan burada? Hop şarjör götten. Güzel tamam. Şuraya gir abi. Ay yine mi kütüphane, ananı sikeyim ben senin ya. Abi buradan çıkmamız lazım. Bu polisler bize sıkacak yoksa. Ne orospu çocuğu geri. Amını sikerim, bana vurma. Ben gidiyorum abi buradan ya. Sokarım böyle işe. Çıkış şurası değil mi? Annen için bir tane diyor. <laughs> Orospu çocuğu çıktı lan geri. Durur. Tamam ben gidiyorum beyler. Şimdi şey yapacağız. Kiliseye gideceğiz. Kilisede günah çıkaracağız. Geleceğiz artık, cin mi çıkaracağız, günah mı çıkaracağız bilmiyorum. Tövbe tövbe. Elhamdülillah Müslümanız oğlum. Lan bir dur kedi. Beyler şimdi nereye gideceğiz? Bir bakayım. Arkaya götümüzü döneceğiz. Bir dakika şöyle götünü dön abi. Ya bir gidin abi, ne olur gidin ya. Bak karnım aç zaten, durun bir. Aferin lan Köksal Baba, vur lan polisi. Vur. Köksal Baba vur. Abi be, gele gele abi yarrağı yedik biz ya. Gele gele yine polislerin olduğu yere geldik ya. Ben kafayı yiyeceğim şimdi ya. Abi şu şeyde biraz saklanalım biz. Yoksa bu orospu çocuğu polisler bizim peşimizi bırakmayacak beyler.
Abi bak bir yerde kaçacağınız zaman lastiğin buraya saklanın abi. Sizi kimse görmez burada. İddia ediyorum. Herhalde gitmişlerdir artık. Beni aramıyorlar. Yok tamam aramıyorlardır artık. Evet aramıyorlar. Gidelim. Şimdi nereden gidecektik bir dakika. Şimdi gardan geçmemiz lazım. Gara gideceğiz. Abi şu herif de sıkıp duruyor, yeter amına koyayım. Ben sizin için çalıştım geçen bölüm ya. İlk bölüm. Bir dursanız amına koyayım ya. Hadi. <laughs> Oğlum ya. Abi tövbe tövbe ya. Kilisenin kapısını da tekmeyle açıyoruz amına koyayım. Oo, kilisede güzel kızlar var ha.
Moron!
Sikeyim. Şeffaf sütyenmiş bu. Hayır görünüyor amına koyayım. Şuradan mı gireceğiz? Oo, orospu çocuğu seni. Burası kilitli. Gidemiyoruz buradan. Günah mı çıkaracağız? Bu kapılardan birine... Orospu çocuğu kilisede düzgün yürü lan, amına kodumun malı. Sikerim belanı. Kilise lan burası, düzgün yürü. Abi şuradan gideceğiz. Çıkıyor mu bu? Bu çıkıyor amına koyayım. Burası değil ki. Ya bak kapıyı açtı. Gitti amına koyayım. Mal lan. Peder. Peder neredesin peder? Peder burada mısın? Evet, bugün sizlerle yeni peder, yeni papa olarak sizi selamlıyorum dostlarım. Arkadaşları pistten alalım. Nerede oğlum bu kodumun pederi ya? Neredesin oğlum? Oo, haç mı yapmış lan bu, ne yapmış bu? Abi ne kadar büyük yer amına koyayım ya. Abi inşallah doğru gidiyorumdur. Ne atacağız buraya? Kitap mı atacağız? Atalım abi.
Fuck you.
Seni sikerim seni. Oo bir dakika dur, bunu aldık lan. Oo beyler bir dakika kaçalım. Amaç buydu galiba. Bu muydu amaç? Aa, bağış kutusunu çaldım lan. Oha bir dakika dur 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 dur. Abi bağış kutusunu çaldım. Anasını sikeyim. Dur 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 dur. Oğlum ciddi ciddi bağış kutusunu çaldım lan. Dur dur. Şuraya mı gideceğiz acaba? Burası çıkış kapısı oğlum. Şurayı açacağız değil mi? Bir dakika. Şimdi şu kürek ver bakayım bana bir küreği. Açılmıyor burası. Nasıl gideceğiz? Şöyle mi gideceğiz? Oğlum nereye gideceğiz? Ben şimdi bağış kutusunu çaldım, kimse bir şey yapmayacak mı? Beni arıyor gerizekalı hala. Ben değilim oğlum o. Ananı sikerim ha, görme. Hadi çok uzun oldu bu video ya. Hadi ya. Şimdi burası mı? Bu bir.
Papaz, o papaz mıydı lan o? Papaz ne yapıyorsun? Ya sus şimdi, sikeceğim götünü senin de.
I feel better already.
Bir dur. Ya sıra mı bekleyeceğiz yine? Ha geliyorlar lan. Oğlum bak sikerim belanı ha. Adam ol. Abi hadi artık. Hey. Abi bir dakika, buraya mı gireceğiz? Ne yapacağız? Ben bulamadım hala ya. Ya çekil hadi, çekil lan göt. Hadi çekil. Bir saattir arıyorum amına koyayım. Bir dur ya. Ha çekil çekil. Çekil lan. Tipsiz orospu çocuğu. Sen bana silah mı çektin? Ya hadi sikerim ananızı, gidiyorum ben ya. Bir dur amına koyayım. Kapat abi kapıyı. Kapat. Ya çekil, sikerim seni daha.
What side?
Çekil. Ha mal beni görmedi. Oo, günah çıkartalım mı?
Ugh, idiot.
Eyvallah. Bak şimdi. Şuraya gittik. Bak burası kapalı nedense bak. Bence gitmemiz gereken yer burası. Ama buraya nasıl gideceğiz bilmiyorum. Dinamitle mi patlatacağız burayı? Dinamit nerede? Hah böyle lan. Dur bakayım.
Ya açılmadı. Amını sikeyim, ben boşuna mı yaptım bunu ya?
One side.
Beyler internetten baktım. Şurada bir yerde bir kapı varmış. O kapıdan çıkınca pederin yanına gidiyormuşuz. Bir dakika. Şu ilk bir şuraya bakalım. Bir dakika abi. Şurada bir yerde şurada bir yerdeymiş. Aha bak burası yeni bir kat. Üste çıktık lan. Tamam bak burada bir yerde olması lazım. Bak buradan çıktık şuraya gideceğiz. Hah bak burası beyler. Peder beni kutsa peder.
Bless me, Father, for I have really sinned.
Peder.
Really. I'm not kidding here. Big sinner. Yep.
Did you drop an offering in the box?
Evet kutuyu çaldım.
Yes.
Then you are forgiven, my son.
Bu kadar mı?
Next!
Thanks.
<laughs> Kutuyu çaldık, çaktırmayın ha.
Close enough. Time to head home.
Kutuyu çaldım ben. Peder kutuyu çaldım ben. Sıkıntı olmaz değil mi? Aldım yani direkt benim oldu. Ha ne olacak şimdi? Yine birisi mi saldıracak?
What are you talking about?
Daha 3 papaz duruyor karşımızda.
If it was up your ass, you'd know. Hey, buddy, if you're not part of the solution, you're part of the problem.
Birbirine bakan 3 tane Spider-Man. Ne oluyor lan?
Holy shit!
Oğlum bombacı orospu çocuğu geldi.
We reclaim this holy land in the name of Allah!
Terörist amına koyayım.
Prepare to die, infidels!
Abi yapma ya. Abi papazlarla şeyler kapışıyor.
Come out, my peaceful brethren. It's time to deliver an ass whooping of biblical
Teröristler.
It's go time.
proportions, you pajama-wearing pagans.
Ananı sikeyim ya. Abi biz yavaştan bir çıkalım buradan. Silahı ben bir alayım abi. Çünkü saldıracaklar çok belli. Amını siktimin malları. Bomba yok değil mi lan üzerinde? Tamam. Bomba olmasın ha. Hevaller gelmiş.
My suggested.
Orospu çocuğu.
Here's your rebate, you damn dirty apes.
M4 abiyle sıkıyor amına koyayım.
Ya sus. O molotof atıyor. Oğlum kızı da yaktın orospu çocuğu. Oğlum oyun kasm... Abi oyun donmaya başladı ya. Lan gelme üzerime. Orospu çocuğu. Abi bir dakika dur.
Shit.
Ölsene artık orospu çocuğu. Kaç tane var amına koyayım.
Oh, my spleen's poking out.
Şimdi ben siktim ki götünü şimdi. Abi.
One to glow on.
Abi bir sürü geliyor bunlardan.
Say, I'm pretty good at this.
Aç şu kapıyı gidelim ya. Ya abi orospu çocuğu yakıyor bizi ya. Abi dur öleceğiz ya. Abi oyun kasmasa sikeceğim de belasını. Kasıyor bazen. Videodayız ya o yüzden. Anasını siktim çocuğu. Gel şimdi seni siktim ki şimdi seni. Lan peder bana niye vuruyor?
Shit.
Bu çocuğu.
Butt sauce.
Beyler buradan çıkmamız lazım. Acil. Anasını siktim çocuğu. Vurmayacağımı mı zannettin sen? Götün oğlu seni.
Oh, eggs.
Ne kaçıyorsun lan? Beyler. Oyun error verdi. <laughs> O yüzden kapatacağım artık oyunu. Çünkü oyunun anası sikildi resmen bildiğin. Ya ben böyle şey iş sikeyim ya. Neyse. Dördüncü video, yani dördüncü bölümü isterseniz çekerim. Ama hani bu görevlerin hepsini baştan yapmam gerekecek. Ananı sikeyim ben ya. Neyse beyler. Like artı yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi siktirin gidin.